Sevgili Medya yirmi yedi izleyicileri, tekrar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere liyakat ve e, muhalefet kavramlarına ilişkin kısa bir analiz yapmaya çalışacağım. Liyakat bildiğimiz gibi her zaman üzerinde durulan, tartışılan e, ve e, yaşanan yönetimsel krizlerde her zaman gündeme getirdiğimiz bir konu. Tabii bu konuyu e, neden bugün anlatmak e, ihtiyacı duyduk? E, Bildiğiniz gibi mahalli seçimler var. Belediye başkanları yeni kadrolarını kuracaklar. İşte bu kadroları kurarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Tarihten alınacak dersler var mı? Onları anlatmaya çalışacağım. Beni de çok etkileyen bir kıssayla başlamak istiyorum. Geçmiş zamanda padişah ülke yönetiminde sıkıntıya girer. İşte ekonomik olarak işte halkla olan arası diyalogları açılır. Halk artık padişahı istememeye başlar. Tabii bu padişahta ciddi bunalımlara yol açar. Padişah gece yattığında rüyasında hep Hızır görür. Hızır'la konuşur ama uyandığında hatırlamaz. Bu belirli aralıklarla sürdükten sonra artık dayanamaz ve vezire konudan bahsetmeye başlar. Vezir tabii dinlerken şaşırır. Yani padişah bana Hızır'ı getirin diyor. Vezir ne söyleyeceğini şaşırmış. Emredersiniz hünkârım demiş ve ayrılmış oradan. Sonra Şeyhülislam'a gitmiş vezir. Padişahımız demiş böyle böyle bir rüya görmüş ve Hızır istiyor. Yani ben bir şey diyemedim ama bu nasıl mümkün olur diye bir yardım istemiş. Şeyhülislam tabii gidelim demiş padişahın yanına. Gitmişler. Padişah aynı şeyi Şeyhülislam'a da anlatmış. Şeyhülislam demiş ki efendim demiş bizim buna ilmimiz yetmez. Ancak size bir fikrim var demiş. Siz ülke genelinde bir tellal çıkartın. Ee, Hızır'ı gören varsa işte ona ödüller verileceğini falan söyleyin. Belki bir Allah dostunun buna ilmi vardır veya yeter, size Hızır'ı getirebilir. Padişahın tabi çare yok. Mecburen Şeyhülislam dediğini yapmış ve ülke genelinde görevliler Hızır'ı bulana işte mükafat var şeklinde duyurulara başlamışlar. O dönemde bir karı koca da kendi halinde yaşıyorlar. Tabii maddi sıkıntılar, işte yoksulluk had safhada. Bu duyuruyu duyunca adam gidiyor görevlilere diyor ki ben diyor size Hızır'ı getirebilirim. Ama bir şartım var. kırk gün diyor kırk gece sarayda ne yenecekse bizim evimize de gelecek.
Tabii hay hay diyorlar, yani bu kadar basit bir talep için Hızır getirilecek. Hemen dileğini yerine getiriyorlar. Ve saraydaki ne tür yemek varsa her şey o eve de geliyor. Tabii karı koca üç gün, beş gün, on gün güzel bir şekilde ziyafetle günlerini gün ediyorlar. Tabii hanımı diyor ki, herif diyor, yani şimdi tamam biz yiyip içiyoruz ama bunun bir de sonu var diyor. kırkıncı gün diyor sen Hızır'ı nereden bulacaksın, nasıl götüreceksin? Adam Allah kerim hanım diyor ve kırkıncı gün geliyor, görevliler geliyor. Adamı alıp götürüyorlar. Tabii soruyorlar Hızır nerede? Siz karışmayın diyor, siz beni götürün. Tabii Hızır gelecek. Sarayın bahçesine binlerce insan birikmiş. Padişah sabırsızlıkla bekliyor, yanında vezirler. Adam saraya varınca görevlilere diyor ki müsaade edin diyor, bir iki rekat namaz kılayım. Tabii biliyor artık canından olacak. Namazını kılıyor, dua ederken ya Rabbi diyor, ben diyor işte bu, bu çaresizlikten dolayı diyor böyle bir şeye girdim. Sana teslimim diyor, sen beni affet deyip yavaş yavaş saray bahçesine doğru gidiyor. Saray bahçesinde tam padişahın karşısına geldiğinde padişah soruyor, Hızır nerede diyor. Hünkârım diyor, ben diyor böyle böyle fakir bir gariban kulunuzum diyor. Biz diyor yoksulluktan, acizlikten diyor böyle bir şey yaptık diyor. Bağışlayın beni diyor. Tabii bunu duyan padişah müthiş bir şekilde kükrüyor, öfkeleniyor. Tabii alanda sessizlik ve vezirlerine dönüyor. Başvezire diyor ki biz diyor bu adama diyor öyle bir ceza vermemiz lazım ki diyor bizim aklımızdan dalga geçti diyor. Cümle aleme ibret olmalı. Başvezir diyor ki efendim diyor bunun diyor idam edelim bunu diyor, etlerini lime lime yapalım diyor. Her parçasını diyor bir köşeye koyalım, ibret alem olsun diyor. O arada kalabalığın içinde bir genç bir adım ileri çıkıyor. Asluhu nesluhu diyor. Sonra ikinci vezire dönüyor padişah. Sana göre diyor ne yapmamız lazım? Efendim diyor bunun diyor işte idam edelim, etlerini parçalayalım diyor, öbekleri de dövelim, hepsini diyor, parçasını da ülkenin farklı yerine koyalım diyor. Bütün insana, halka diyor ibret olsun. Yine o genç bir adım öne çıkıyor. Asluhu nesluhu. Aslı aslına, nesli nesline diyor. Sonra üçüncü vezire soruyor. Sen ne tavsiye edersin diyor. Efendim diyor, siz diyor koca cihan padişahsınız. Bu kulunuz diyor bir hata yapmış. Size de diyor affetmek düşer. O genç yine bir adım öne çıkıyor. Asluhu nesluhu. Aslı aslına, nesli nesline. Tabii padişahın dikkatini çekiyor ve genci işaret ediyor. Gel bakalım buraya diyor. Yanına yaklaşıyor. Sen diyor benim vezirler konuşurken ne demek istedin?
Efendim diyor, ben o rüyalarınıza giren Hızır'ım. Sizin diyor başveziriniz babası da diyor kasaptı. Size diyor işte bir kasabın ne yap, ne yapması gerektiğiyle ilgili bir tavsiyede bulundu diyor. İkinci vezirinizin babası aşçıydı diyor. O da diyor size bir aşçının işte etleri alıp öbeklerde dövmek gibi bir ceza tavsiye etti diyor. Sizin o üçüncü veziriniz var ya diyor, onun babası da vezirdi diyor. O size bir padişahın nasıl davranması gerektiğini tavsiye etti. Şimdi siz diyor alın o üçüncü veziri saraya başvezir yapın. O başvezirinizi de saraya kasap yapın. Bunu da ikinci veziri de aşçı yapın diyor. Ve padişah tabii o derin uykudan, kabustan uyanıyor. Ee, yönetimsel olarak nasıl bir hata yaptığının farkına varıyor. Ve Hızır'ın dediğini yapıyor. Hızır kaybolup oradan gidiyor. Ve sonra e, saray idaresi yavaş yavaş eski gücüne, kudretine kavuşuyor. Şimdi bu hikayecikten de e, alacağımız dersler şu ki, malumunuz önümüzde yerel seçimler var. Başkan adayları projelerini açıklıyorlar ve yavaş yavaş da kadrolarını kuracaklar. İşte ilk etapta meclis üyeleri belirlenecek. Daha sonra e, yönetimsel olarak kadrolarını belirleyecekler. İşte bu noktada, bu kıssadan alınacak müthiş dersler var. Çünkü siz görev süreniz boyunca yaptığınız işlerde hata oranını azaltmak için liyakatlı kadroları kurmak zorundasınız. Bunu yaparsanız sorunlarla mücadele, rekabet etme gücünüz de aynı oranda artar. Şimdi Gaziantep yereline bakacak olursak, dediğim gibi şimdi belediye başkanları hizmetlerini açıklayacaklar. Hep ne diyoruz? Katılımcı anlayış. İşte halkın beklentilerine göre bir seçim bildirgesi oluşturulması lazım. Peki ben şimdi bu ekranlardan soruyorum. Gaziantep'teki bütün belediye başkan adayları bildirgesini hazırlarken bir kamuoyu araştırması yap, yaparak halkın beklentilerini sordular mı? Çünkü Gaziantep diğer illerden farklı olarak kozmopolitik bir şehir. Burada farklı etnik kökenlere sahip insanlar yaşıyor. Hepsinin hizmet öncelikleri, hizmet e, istekleri farklı farklı. Siz bu araştırmayı yapmadan hazırlayacağınız bildirge e, sorunların çözümü noktasında ne kadar etkili olur? Bunu tartışmak gerekiyor. Şimdi diğer yandan, şimdi işte bu konuda liyakat devreye giriyor. Yani e, adayların yanındaki isimler, işte beraber e, hareket ettiği isimlerin bu konuda uyarıcı olması lazım. Bunda e, olması için donanımlı, deneyimli, bilgili, birikimli insanların o alanlarda e, görev alması, yer alması gerekiyor. Bu belediye meclis üyeliğinde de böyle. Belediye meclis üyelikleri belirlenirken E, birçok alanda e, kendi alanında ihtisas yapmış ve şehrin gerçeklerini, işte gelişen dünyanın gerçeklerini göz önüne alarak e, seçilmesi gerektiği e, kanaatindeyim. Çünkü e, düşünün, şehrin bütün imarına, bütün gelişimine, bütün şekillenmesine e, imza atan, karar veren, tartışan e, meclis üyelerinin hangi partiden olursa olsun e, itinayla seçilmesi lazım. Yani e, imar, imar alanında mesela bir mühendis, mimar, işte bir diğer alanda bir hukukçu, mali müşavir, yani her alandan toplumun sesini orada gündeme getirecek, duyurabilecek isimlerin yer alması gerekiyor. Bunun için de liyakat son derece önemli. Tabii başında dedim videomuzun muhalefete de bir parantez açmak istiyorum. Şimdi bu aşamada işte yanlış liyakat anlayışıyla kurulan kadroların oluşturduğu hizmetler zaman zaman da tartışmaya açılıyor. İşte burada ne oluyor? Muhalefet iradesi devreye giriyor. Şimdi bizim muhalefet anlayışımızda da ciddi çarpıklıklar var. Çünkü bakıyorsunuz muhalefet partilerine sürekli sorun, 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 çözüm olmayan sorunlar, sorunlar, sorunlar gündeme getiriliyor. Ama şu bir gerçek ki bir konuda sürekli sorunları gündeme getiren insanlar farkında olmadan artık o sorunun bir parçası haline geliyor. Mesela T V'lerde de bakıyoruz. Mesela bir kanal açıyorsunuz, ülke çok kötü durumda. Diğer kanalı açıyorsunuz, ülke refah içinde çok iyi, her şey çok güzel gidiyor. Ve yine e, o tartışma programlarına konuk olan profillere bakıyorsunuz, yine aynı isimler. Ben onlara mesela Einstein yorumcular diye e, adlandırıyorum. Çünkü eğitim oluyor, konuşuyorlar. Sağlık oluyor, konuşuyorlar. Ekonomi konuşuyorlar. E, dış politika konuşuyorlar. İç politika konuşuyorlar. Yani her alanda aynı isimler e, farklı farklı konularda çıkıp televizyonlarda yorum yapıyorlar. İşte bu nedenle de zaten T V izlenme oranı artık yavaş yavaş azalıyor. Çünkü insanların artık bu yorumlara, bu programlara olan güvenci de azalıyor. Onun içindir ki zaten bu YouTube kanalları bireysel böyle e, yorum yapan, e, analiz yapan e, isimler giderek artmaya başlıyor. İşte zaten e, aradaki rekabetin e, YouTube'un daha ağır basmasının temel nedenlerinden birisi de bu. Bunu kentimiz içinde biraz daha Gaziantep yerine e, indirgediğimizde yine aynı şey. Yani burada kim başkan seçilirse seçilsin gelecek dönemde, orada görev alan muhalefet meclis üyelerinin çözüm önerilerini hazırlayarak o kürsülerde çıkıp konuşması gerekiyor. Yoksa sadece sorunları anlatan bir muhalefet anlayışı ne kente, ne ülkeye, ne de bireysel olarak topluma hiçbir fayda vermiyor.
Benim muhalefet ve liyakat konusunda söyleyeceklerim bunlar. Tabii bu konu farklı farklı alanlarda, farklı şeyleriyle, detaylarıyla daha da detaylandırılabilir. Ama işin özünde şu var. Bir alanda işte başkanlık veya bir sorumluluk alacak kişinin kadrolarını iyi düzmesi ve bunun yanı sıra muhalefetin de çözüm öneriyle birlikte o hizmetlere katkı sunması yaşanabilirlik kavramlarının içini dolduran şeylerdir. Bugünlük bu kadar. Hepinize en derin kalbi duygularımla selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Yine her videonun sonunda söylüyoruz. Videolarımızı takip edip kanalımıza abone olursanız ve yakınlarınıza tavsiye ederseniz yayınlarımız daha fazla kitlelere ulaşır. Yine e, sizlerin gündeme getirmek istediği konular varsa da e, yorum kısmımıza e, yazabilirsiniz. Bizlere mail yoluyla, telefon yoluyla da iletebilirsiniz. E, hepinize hayırlı günler diliyorum. Esen kalın.